Arkadaşlar güzel ne yapıyorum İbrahim?
Şeytan bebek oynuyor.
Evet abi, şeytan bebek oynuyoruz. Biz bu oyunun 5. geceye kadar geldik, sonra Emran ne dedi, ben de ne dedim, o yüzden bitirdik abi.
<laughs>
Şimdi, ama videosunu çekmemiştik. Şimdi canlı kanlı fotoğrafımızla videosunu çekeceğiz. Bismillah deyip başlıyoruz.
Arkadaşlar işte bebek burada.
Selamun Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Abi arkadaşlar bakın. Durun. Adetimi yapmazsam olmaz. Kaiser adlı YouTuber'dan öğrendim ben bunu.
Ömer sana bir şey söyleyeceğim. Ben de Ertuğrul gibi söyleyeceğim, tamam mı?
Sessiz ol. Kanaldan başla.
<laughs>
Aa, bunu yap. Videonun başında önce bunu yapıyorsun. Sonra bunu buraya oturtturmayı unutmayın. Yoksa bazen kapıyı aranıza kilitleyebiliyor. Haberiniz olsun. Kapı aranıza mı? Aranıza kilitliyor. Aynen kesin.
Burada fırtlıyor bir de ya.
Bunu yapmak zorunda mıyım? Altına sıçıyor bildiğin. Durun, Emirhan çıkmıyormuş kameradan. Neden söylemiyorum? Fırlatalım. Yok durun. Bir şey deneyecektim de sonra vazgeçtim. Bunun ikinci ya işte. Durun şu ruhu kurtarayım, yazık. Burada bekliyor gariban gariban.
<laughs>
Hay ben senin... Bebeği yatağa götür. Bebeği yatağa götür. Yatağa koy bebeği yatağa götür. Ay ne biçim anlat. Fırlatıyorum.
Hikaye.
Arkadaşlar bu arada en sevmediği şey şeytan bebeğin tavşan.
Ömer bak şimdi. Ben Ertuğrul'un söylediğini yapacağım, tamam mı?
Emran Ertuğrul deyip durma, kanaldan şey yiyeceğiz bak. Tamam mı?
Ben yıkayacağım.
Başla. Oku.
Bir tane bir çocuk varmış. Sonra bir kedi öyle gülümseliyormuş, gülümseliyormuş,
Ya Emran yapıp durma şunu ya.
Bir de orada meşaleye gitmişler.
Bu kadar mıydı hikaye?
Bir de sanırım
Video
bir de kedi gülümseliyormuş, gülümseliyormuş, gülümseliyormuş.
Ya Emran arkadaşlar bir kere izledik o videoyu. Çok sessiz ol lan. Emran oraya koyma, çok acıyor. Emran kameraya da çık yani, ayıp oluyor. Yaslan biraz, kameraya çık. Sadece değme dedim. Emransız olmaz kameramız.
Ne?
Emran kameraya bak.
O
Daha doğrusu ekrana bak, ne kamerası. Aa, TV izledim.
bir tane bir televizyon varmış.
Durun önce Emran saçmalama.
Televizyonda.
Video çalıp durma dost. Ne?
Okey.
Vallahi kayda devam ediyoruz değil mi?
Televizyon Televizyon gülümsüyor.
Daha yeni... Emran şunu deyip durma ya. Vallahi küseceğim ha. Videoyu almam bak. Uyu uyu.
Uyu.
Nga sesi geldi. Ne demiştim?
Bak depremler diyeceğim.
Emran biraz bana yazsan.
Ben depremlerde tamam mı?
Gözükmüyor.
Ha ben.
Ya Emran hayır, bir sus. Bir sus. Aa durun, şurası açılmış. Bebek biraz ağlıyordur. Emran sen niye çıkmıyorsun?
Hocam. Depremlerde olurmuş.
Emran biraz kameraya çık. İkincisi video çalıp durma. Bunu yapıp duracağım. Ay yanlışlıkla düştü. Emran. Ah yanlışlıkla düştü. Pardon. Ay kesinlikle yanlışlıkla. Ay pardon.
Tam yatak kötü yatak.
Ay üzerine basacağım. Ayağım neden gözükmüyor?
Ölmüyor ki.
Şeytan.
Şeytan olduğu için ölmüyor.
Gel gel. Gel. Al. Uyuyacaksın bak. Yoksa yüzüne kapatırım kapıyı bak böyle. Gerçi adam istediği gibi kilitleyebiliyor da. Şu radyoyu dinlemeyeceğim ben bir daha ya. Çok dinledim. Size yerini göstereyim, siz dinlersiniz. Ben 8-9 kere izledim bak. Burada. Tamam mı? Bu ikinci oda. Şimdi kanepede TV izle. Emran ben kameraya çıkmak istiyorum dedin. Hiç kameraya çıkmıyorum maşallah. Lemem mi?
Bir tane televizyon gülümsüyormuş. Gülümsüyormuş.
Arkadaşlar taktı o kafayı.
Gülümsüyormuş. Gülüm. Bir tane kedi varmış.
Emran video çekiyoruz. Ne oldu lan?
Kedi gülümsüyormuş, gülümsüyormuş, gülümsüyormuş.
Arkadaşlar ben bir uyarı yedim. 2 dakika. Durun interneti kapatayım da reklam çıkarsa naneyi yeriz biz şimdi. Lan kapat. Ha tamam. Reklam çıkarsa şimdi reklam almış oluruz. TV izliyor arkadaşlar. Siz buna bakmayın.
Bu internetsiz.
Aynen. Arkadaşlar durun, biz bir Emran'la pozisyon seçip geliyoruz. Emran kameraya çıkmıyor çünkü. Çünkü çok kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emran pozisyonunu seçtim.
Çünkü tuvalet kafa olmayı seçtim. Bakın. Brr.
Dur ya, ben bebeksiz gitmek istemiyorum mutfaklar. Aa arkadaşlar bu gece de bebeğin donu uçuyor.
Fırlatalım şunu. Durun. Sen beni öldürmeden ben seni şuraya koyup kapatayım.
Işınlanır.
Bana ne kardeşim? Ay, özür dilerim. Işınlansın kardeşim. Ben şimdi kendimi garantiye.
Buzdolabı neden kapatıyor?
Şurada arkadaşlar bunun o kadar videosun yeri değişmiş. Şurada mı? Ya neden?
<laughs>
Sen gelmesen de olurdu paşam. Burada arkadaşlar ben bebeği oraya kilitlerim. Küçük. Küçük bebe. Hadi durun. Sen nasıl ışınlandın bakayım? O de... Ya yanlışlıkla ben. Bebeğim sıçtı yine. Yine sıçtı arkadaşlar. Kamerayı bir türlü tutamıyorum, ben de farkındayım. Yeter lan. Bakın. Demiştim. Arkadaşlar bunun için dert etmeyin. Sadece bakın buna, tamam mı? O kendi kendine koysun. Dert etmeyin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Siz hiç dert etmeyin. Sadece bakın, tamam mı? Dert etmeyin abi. Bakın şimdi. Bakın o bir anda kafasını bir yere vuracak. Siz dert etmeyin. Bakın. Bize bu kapıyı açtı ve bakıyorsunuz. Bum. Gördünüz. <laughs> Ay bu ne ya, tipsiz. Bütün kapıları açayım da. <laughs> Arkadaşlar bebek yavaş yavaş şeytanlaşmaya başladı. Ne bakayım? Burada sanırım garip bir şey yapıyor ya.
Acık.
Evet, garip bir şey yapıyor demiştim. İlk şeytanlığını bize burada gösteriyor. Emirhan'ın yüz.
<laughs>
Kanka saçını efso yalnız.
Exo. O.
Arkadaşlar şarjım kaç, ona göre yatış moduna geçeceğim.
Exo.
Tükürdün lan yüzüme.
<laughs>
Oğlum pozisyona geçecek, gel ha. Gel. Of, oyun kastı bir yandan. Fırlatacağım geliyorum ya.
Ben okuyacağım.
Aga be ha tamam sen ok ama saçmalama lütfen.
Ben okuyacağım. Bir tane bir tavşan varmış. Sonra bir çocuk
Eşek!
beğenmedi hikayeyi. Ertuğrul de.
Kanka sen Emirhan'sın. İster kabul et ister kabul.
İstemez onu. Söyle.
Biliyorum. Tekmelesin diye yaptım dostum.
Tavşan.
Yazık ya, ağlıyor. Şimdi alayım ki kurtarmak istemiştim. Hadi bay bay, bir daha görüşmek. Hikaye devam et.
Hikaye.
Ömer kral tacı tak ona. Ne diyorsun bak şimdi.
Ben direkt geçiyorum hemen. Otomatik okuma var. Mi? Bakın tavşan gitti. Şimdi size bu sırrı göstereceğim. Çık ve kapıyı kapat diyor da. Rahatla kanepede TV izle. Önce size şunu göstermek istiyorum. Kapıyı açınca olacak bakın. Tam buraya oturacakken zil çalacak. Bakın. Tavşanı gördünüz mü? Daha yeni o bebeğin yanındaydı ve şimdi üzülmüş ve yırtık. Ve parçaları oraya doğru gidiyor. Onu durun. Bir şey diyeceğim. Kapıya gitmeden önce sonra tavşan yok oluyor. Ben bir bakmak istiyorum. Açamıyorum. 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 Tamam lan açıyorum, rahatla. İyi de adam yok. Nasıl kapıyı çaldı? Bakın tavşan yok oldu. Siz bu detayı biliyor muydunuz? Bilenler yorumlara ben biliyordum yazsın. Sonunda televizyon izlemek için biraz iyi. Emrah, senin televizyonda en sevdiğin kanal ne?
Haberler.
Neden peki? Dur. Sanırım gece bit.
Haber.
Dur, sen haberleri mi seviyorsun?
Evet. Bebeğin adı ne olsun Ömer?
Ha, arkadaşlar durun ben bir Wi-Fi'yi açayım. Şimdi herkes benim Wi-Fi'yi görecek. Ben nane yiyeceğim. Reklam çıkmadan hemen başlayayım ben en iyisi.
Şeytanlaşacak.
Emran biraz yaklaş ya. Sen kameraya çıkmak istemiyor muydun?
Ömer şeytanlaşacak.
Arkadaşlar bu bölüm şeytan bölümü. Ben sana bir mama vermeyeyim. Alamıyorum lan çocuğu. En iyisi.
Kendini kilitledi.
Kendini kilitledi, tamam gidiyorum. Çık ve kapıyı kapat yazıyorum size.
Ne diyor?
Peynirli tost yap. Arkadaşlar yapmak zorundayım. Bu arada arkadaşlar şimdi onlar bana şeytan oğlu şeytan bir bebek verdi ya. Bu tostu kendim yiyeceğim. İlk tostu. Ve kendime o kadar büyük bir tost yapacağım ki. Durun önce ekmeğimizi koyalım. Dünyanın en büyük tostunu yapacağım arkadaşlar. Ve içinde sadece birkaç...
Serhat kardeş bu oyunu oynadı. Ben şeytan.
Arkadaşlar durun, hemen durdurmam lazım videoyu. Evet abi reklam çıktı da. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bütün masrafımı bu dilim salam mıdır nedir bundan çıkartacağım. Bütün masrafımı. Koy koy, mantar boş ver. Oğlum ya keşke hemen dibinde olsaydı. Arkadaşlar ben de uzun bir şey yapacağım ha. Her YouTuber gibi. Turşu falan da koyacağım. Bir sürü şey koyacağım. Çünkü her YouTuber öyle yapıyor. Ben de klasik bir YouTuber.
Samet yaptı.
Ben de at kafası olacak halim yok ya. Emre bütün kanallardan bahsedip durma bak ya. YouTube bizi ağzımıza yapacak. YouTube.
Selam yani. Kötü bir şey anlama, tamam mı? O anlamda. Abi rezil oldum ya. Emran keşke sussaydın dostum. Tövbe. O dünya yolculuğuna çıktı arkadaşlar. Tamam, orada dursun. Siz hem görebilirsiniz rahatça. Tamam arkadaşlar ya, bu bana yetmez de neyse. Ha, sonra ihmiye koy. Bu bana yetmez aslında. Şuraya kadar yapmam lazım da. Şimdi uğraşmaktan sıkıldım. O dönüşümü görmek istemiyorum. Korkanlar varsa lütfen hemen videodan çıksın. Çünkü bundan sonra şeytanlık başlıyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Hiç boşuna uğraşmayın. Direkt bunu alın. Sonra hiç kapıya gitmekle uğraşmayın. Çünkü kapatıyor böyle. Kilitli kalıyorsun. Sonra buradan böyle. Size yolu göstereyim ben hemen. Buradan böyle böyle böyle. Bakın. Bu arada bakın. Biz 10. no'yduk. Karşıdaki 9. no'ydu ve şimdi kilitli. Bebek bize backrooms yapmaya başlamış.
Ağlıyor bir de.
<laughs> Girmemek için kendimi zor tutuyorum.
Tamam ver ver.
Tamam yeter. <laughs> Konuşuyor bir de ya. <laughs> Hatırladıkça gülesim geliyor. Bebeği alt değiştirme sıçtı yine tabii.
Canavar olacak.
Şunu kapatayım diyeceğim de o zaman sıkıntı çıkar arkadaşlar.
Canavar olacak bizi getirmez.
Tamam.
Gözünü kapatamıyor.
Abi canlı yakınlarsan çok korkmazsın diyorum ya. Arkadaşlar hemen korkmaz değil mi Emre? O. <laughs> Arkadaşlar burada bebek sultanımız olacak. Durun şarjı takayım. Ya, İlerlemem gerekiyor.
Ne pis bak.
Arkadaşlar korkmayın, öldürmüyor burada. Dümdüz gidin. Korkmak yok.
Benim acil tuşu.
Kattaki acil durum tuşunu. Korkmayın. Bir şey yapmıyor. Bunu aldıktan sonra da korkmayın, tamam mı? Hiçbir şey yapmayın. Korkmayın, sırf korkutmak için yapılmış. Emran'ı ben böyle diye diye alıştırdım. Bakın böyle bekliyor. Bakın. How will second for?
<laughs> Böyle bir de.
Bakın bir anda gözü açılacak.
Şeytanlaştı.
Bakın arkadaşlar. Burada da hepsinin yüzü mutsuz bak. Sadece tavşan sanmıştık. Bakın bu da mutsuz, bu da. Bebeği sakinleştir. Bak bak şu yüze bak.
Ben okumayacağım.
Evet, çünkü bu bölüm altıma yapacağım ben.
Şimdi hikaye.
Bakın.
Sen oku.
Bıdı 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 bı, bıdı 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 bı, bıdı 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 bı, bıdı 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 bı. Bebek sultanım.
Sultanım.
Bebek sultanım. Bebek kendi sultanlığını kurmuş arkadaşlar. Sultanlığını ilan ediyor. Çok havalı ya. Vallahi bu oyunu yapan kişiye buradan selamun aleyküm. Çok zor yapmış. Uğraşması çok zor.
İyi geceler.
Good night yani. Ben kameraya bakıyorum. Kamera bana bakıyor ya. Başarının kilidi açılıyor. Öne çıkan oyun bir üst seviye. O yukarıdaki şey ne ya, tövbe estağfurullah.
Çok yavaş ki o kadar korktum.
Sen korkmazsın be.
Aylık maaşı 6000 dolar.
Aa, dur dur. Hemen durdurmam lazım. Sakın izlemeyin. Sakın sakın. Sakın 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 sakın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu oyun kesin parayı kaybettiğinde. Evet, farkındayım. Bu oyun kesin parayı kaybettiğinde buna başladı. Daireye gir.
Oraya gelme şeytan.
Neyse boş verin. Arkadaşlar burada bir şeytan var. Hiç kimse gelmesin. Bakın arkadaşlar, şeytan bebek peluşlarla konuşuyor. Acaba şunu dövsek mi, bunu dövsek? Tavşan o sırada bence tavşan kovmayı düşünüyorlar. Bebek sultanımız konuşuyor. Beyaz tavşanı takip et. Abim tam tavşan. Oğlum bunun ailesine yazık ya. Bundan ne kadar tokat yiyorlardır. O sırada ailesi de şeytandır.
Evet.
Exit yazıyor, şuradan gideceğiz. Bundan çağıracağız. Arkadaşlar kaçmıyoruz. Daha 3 milyon 888 yolumuz var. Bunun ailesi de bence böyledir. Çünkü genetik öyle olması lazım onun için. Bakın. Bakın. Gitmek istiyor. Gördünüz mü? Üzerine gitmek istiyor yazıyor. Ve bu kim sizce? Tavşan.
Tavşan.
Bakın yırtmış bunu. Bu sefer de ben sana yaslan. Hadi yaslan yaslan. Gözükmüyor. İşte sırf gözükmek istiyorum diye geldi zaten. Emran arkadaşlar, Emran kamera yerine aynaya bakıyor. Ayıp ettin dostum. İzlemeyin sakın, izlemeyin, izlemeyin. Oğlum reklam reklam, bıktım. Aa durun, şurada bir şey var. Şuna tık. Oğlum.
Bir ilk winsimi almışım. Tövbe estağfurullah. Pigman'ın çılgınlığı.
Evet, Pac-Man'ı çıktı.
Pigman. Hemen birazcık sen bana sana bakalım.
Ama tavşan. Geldik.
Arkadaşlar bu arada ben bunu öğrendiğim bir... Kanka kameraya bakacağım ya. Ne yapıyorsun ya? Tamam seni çekmeyeyim o zaman. Cidden izin verdiler. Arkadaşlar hiç boşu boşuna uğraşmayın bunu yakalamakla. Benim dediklerimi yapın bak. Notaların hepsini alacağız. Birinci nota neredeydi hatırlıyor musun? Durun önce şunu alayım. Ha, birinci nota buradaydı arkadaşlar.
Hadi.
Bunu al. Hayır bu. Ha değilmiş.
Evet o.
İlk müzik burada. Bence en...
Çünkü o var.
Şunda. Diğeri neredeydi hatırlıyor musun?
Diğeri şuradaydı.
Arkadaşlar bebeğin ışınlandığı yerlere bakarsanız zaten öğrenirsiniz. Taktik benden.
Diğeri.
Diğeri şuralarda bir yerlerde.
Evet şurada. Evet orada.
Ha, burada. Evet. Arkadaşlar biz bu oyunu çok oynadık. Ezbere biliyoruz Emirhan'la. Bakın. Bunu çalınca bebek gelecek sanmayın. İyi izleyin. Bilenler vardır aranızda. 329 kişiyiz. Bakın geldi aha bitti demeyin. Daha çok yolumuz var. Eğilerek gideceğiz daha. Telif yemeyiz değil mi? Bakın. Ağlıyor hala ışınlanıyor. Burada gizli anahtara bas. Burada eğilme tuşuna tıklıyoruz. Bayağı uzun sürecek Emran. Uyu istersen sen.
Geldik.
Arkadaşlar korkmayın, burada bir şey olmuyor. Arkadaşlar Emirhan kameraya çıkmayı vazgeçti. Çünkü çıkmıyor. Dur neymiş bu? Aa, bebeklerin ismi öyle bir şey. Pigman'ın kaydını dinle. He bu Pigman'ın kaydıymış. Yani ünlü bebeklerin... Ay çok korktum. Ezberledim artık arkadaşlar. Buna koyuyoruz bakın.
Aç.
Hadi bakalım. Allah! Arkadaşlar burada kovalamacı çıkıyor. Ben onu kaybedersem yarın atacağım diğer partını. Çünkü uğraşamam. Ben vallahi yapamam ya. Korkuyorum. Oyun durdurup.
Ben
Emran'dan korkuyorum. Bence sen gözünü kapat. Ha devrelerini yapmamız lazım değil mi? Nereden yapıyorduk onu?
Ama tavşan.
Ha, doğru tavşan gösterir.
Kaç aydır gelmiyorsun hocam sen eve? Burası arkadaşlar sanırım. Yok. Evet. Heh. Şükürler olsun gelebildik. Arkadaşlar mavi devre burada. Tamam mı? Pembe. Bakın mavi devre burada. Bunu takın, tamam mı? Ondan sonracıma pembe devre burada. Bunu da alın takın. Size bir şey daha göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin. Bunu yapıyor arkadaşlar, korkmayın. Bakın şurada 43 43 yazıyor, tamam mı? Şuradan bakın buraya gelin. Şurada şifre bölümü var. Kilidi aç. Ne yazacaktık Emirhan? 47 17. 17 47 idi sanırım. İkisini de deneyeceğiz. Çünkü 17 47 öyle bir şeydi değil mi?
Aylık maaşı
Dur dur! Sakın dinlemeyin, sakın sakın sakın. Bu oyun artık parasını şeyden çıkarıyor diye düşünüyorum. Reklamdan. 17 47 miydi? 13 47 miydi? 13 47'yi deneyelim biraz. O zaman 47 17. Emrah sen hatırlıyorsun ya. Sen bana öğret.
Ömer 3 R 3.
Bu.
Hayır, şurada.
Olmadı.
Şifreye bak.
43. Doğru, 47 yapıyorum ya. 43 17. Emirhan hatırlattı sağ olsun. Bakın 43 17. Ben hep 47 diyorum. Arkadaşlar buradan tek yapabileceğiniz şey şu şeytanı alın. Tamam mı? Burada cidden sadece bunu yapabiliyorsunuz.
Tövbe estağfurullah.
Mavi devreyi patlattı tabii bu gıcık. Bir daha gidip almamız lazım. Abi ben bu kovalamacayı kesin kaybederim arkadaşlar. Bence hiç boşuna uğraşmayın, tamam mı? Kazanır falan demeyin.
İstersen oyundan çık istersen çık.
PC'den belki kazanırdım. Emren takipçilerimi öyle satamam. Sen gözünü kapat ama, tamam mı? Aa! Öldüm.
Evet arkadaşlar. Ben yapamam.
Oyundan çık ya, çok zor.
Hayır Emirhan, öyle bir şey yok ama yapamadık. İkinci partinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bugün zaten çok video attım. Bu videoda 25 dakika olmuş. Bence şu an çok fazla videolar atıyorum. Ha, bazı günler atmıyorum ama bir anda patlıyorum. Bir sürü video koyuyorum. Ben bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.
Aynandan dedik la.
Lan bitmedi. Şimdi kapa. Arkadaşlar videoyu kapatamadım. Bana yardım edin. En iyisi duraklatayım.